Arkadaşlar merhabalar, ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalındasınız. Bugün yine muhteşem hesapların olduğu bir hesap incelemesi videosuyla daha karşınızdayım. Ancak öncesinde minik bir hatırlatma yapmama izin verin. Biliyorsunuz ki artık her hafta kanalımda çekiliş yapıyorum ve çekilişle aranızdan şanslı bir kişiye Welkin Moon, yani yeni ay lütfu hediye ediyorum. Zaten ben bu konuşmayı yaparken yan tarafta teknik bir detaylı bir bilgi vermiş olurum. O yüzden hepinize şimdiden bol şans diliyorum ve iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, bay bay. NZG'cim hoş geldin. Bakalım şimdi sıradan başlayalım. Itto'muz var. Redon. Senin hesabını incelemiştik zaten ama bir daha çekeyim. Önemli değil yani. 2200 def, 2400 olsa daha iyi oluyor. 68 247 güzel bir oran. Neyde ne gelmemiş? Hi. Hi. Şu 6'yı böyle bir 15 civarına falan çıkarabilirsen, hani 14'e 14 veya işte 12 15 gibi falan bir değer getirebilirsen buraya daha tatlı olur. Ayrıca şeye, Geo Kupalığa, yani Geo Kupa'ya daha doğrusu şey gelmemiş. Crit rate gelmemiş. Ya üzmez. Ya yine güzel Itto ama hani ya böyle ucundan bir virgül geliştirilebilir yani, öyle söyleyeyim. Albedo var. Gayet güzel, bakalım. 60'a 112 def kaç? 2500 güzel, fena değil bak. Bunda niye az bunda falan? Oğlum def itemini Itto'ya versene. Ne var bunda def olarak? Ha, defte gelen olay ne yani? Bir bakayım. Ha, burada critler az gelmiş. Hi, anladım. Anla ki. Def daha çok olursa crit daha az gelmiş. Eula'mız var. Wolf Gravestone gayet güzel bir tercih. 50'ye 177, bunu anlayabiliyorum. Eula'da çünkü böyle eğer yüzdelik temel saldırılı bir silah tercihinde bulunuyorsanız şey oluyor. Crit value ayarlamak zor oluyor. Bunu Eula rehberinde anlattım ben. Ya o bu zor bir tercih. 4 parça Pole Flame ben de kesinlikle öneriyorum. Gayet güzel, temiz bir Eula. Eline sağlık. Zhongli var C1 Homalı. Homalı bir Zhongli'de bence 4 parça Tenacity of Milet yerine 2 parça Tenacity 2 parça Noblesse tercihine gidebilirsin. 60'a 180 minimum bir şey yakalarsan işte yani mesela bunu hani arttırabilirsin yani. Mesela atıyorum 60'a 240 falan filan yaptığın zaman Homa ile beraber Bennett Menet falan Buff'lere falan var. 300K vuran Zhongli'ler var. Ultide ben sana söyleyeyim yani hafiften bir nük zombiye giden bir şey de yakalayabilirsin oradan. Nahida var. Kagura var. Enteresan bir tercih. DPS Nahida görüyoruz. 68 190 302. Bence Elemental Mastery Nahida daha önemli. Ama sen hani ben DPS takımlarını kullanırım diyorsan saygım var. Bir şey demiyorum. Raiden Shogun Massive Wind Spear. Bu silah gerçekten enteresan. Yani R5 olduğu zaman Catch'ten daha yüksek potansiyele sahip. Ama bir ön şartı var bu silahın. O şartı sağlayabiliyorsanız vuruyor. Onu belirtmek isterim. Hani o silaha bakıp ona bakıp bir şey yapabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz. Xingqiu'muz var. C6 Sacrificial R3 güzel. İki parça Art of Thief, iki parça Gladiator güzel. Yani şeyin problem olmuyor diyorsa okey. Sen söyle. Enerji için problem olmuyor diyorsan böyle kullanabilirsin. Shinobu'muz var. Iron Sting 987 EM gayet güzel. C3 umarım C6 yaparsın. Güzel böyle hem Spirit hem Dendro takımlarında bolca kullanabilen bir karakter oluyor kendisi. Teşekkür ederim hesabı incelettiğin için dostum. Öpücük. Evet sevgili Yusuf, hoş geldin. Kirito'cum teşekkür ederim hesabı inceletmek istediğin için. Sağ olasın. Hemen bakalım şimdi. AR60 güzel bir hesabımız var. Raiden Shogun var. AR90 pardon 90 seviye. Catch R5 gayet güzel. 50, 150, 250 10 numara. 4 parça emblemle beraber çok güzel bir Raiden Shogun 9 9 10. Nice nice nice. Yae Miko'muz var. The Wizard var. Fena değil. 67 212 güzel bir ama biraz daha crit damage bir tık daha yüksek olabilir.
Bir de Yae Miko'nun hani Dendro comp'ları da var biliyorsunuz. Orada da 4 parça Gilded Dream tercihinde bulunabilirsiniz. En iyi artifactlerinden biri o oluyor şeylerde. Elemental Mastery güçlendiği için de skill'leri o yönünde şey yapabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Elemental Mastery'de kasabilirsiniz. Kazuha'mız var, Zaphos var. Güzel. Enerji charge düşük olduğu için kullanılabilir bir tercih. 1000 Elemental Mastery 999, bir şey demiyorum. Ayakamız var. C2 Misty Peter var. 4 parça bir gayet iyi. 42'ye 42'ye 700, pardon 279 söyleyemedim. 42 bence biraz yüksek ama boss katil yapıyorum diyorsan sen bilirsin. Bence bunun 20 ile 30 arasında mantıklı oluyor Ayaka'dan ama bazı bosslar donmadığı için bu rate'i de yükseltilebilir. Doğru, haklısın. Oradan hak veriyorum yani. Xiao'muz var. Primordial Jade Winged Spear'ımız var. Gayet iyi. 80'e 210. 80 çok yüksek bir crit rate. 210'da düşük bir crit damage Xiao'ya göre. Burada neler yapabilirsin? Bakıyorum. Belki silahına crit damage olarak tercihinde bulunabilirsin. Bilemedim. Yani kendi silahı varken değiştirmek mantıklı mı bilemiyorum ama bunu böyle deneyebilirsin. Hu Tao'muz var. Deathmatch var. 100, 189 Elemental Mastery, 71 205 crit damage. Gayet güzel bu Hu Tao. Fena değil. Ama şey, crit damage biraz daha artabilir. Yani bunu 65'leri falan indirip atıyorum buraya bir tık daha yükseltebilirsin. Bakalım. Kupada pardon kum saatinde biraz düşük gelmiş 6'ya 6. Buraya mesela 20'ye 10 gibi bir şey yaparsan burası çok daha güzel olur. İnşallah eline de Homa'yı verirsin. C5 böyle R şey C6 R5 şeyin olur. Hu Tao ve Homan olur kardeşim. Yelan'ımız var, Favonius'umuz var. Güzel. İki parça Art of iki parça Noblesse. Yelan'da bu tercih yapılabilir. Enerji Charge 200 civarı falan olmuş. Güzel olmuş. Yani yapılabilir. Buradan bunu yakalayabilirsiniz. Farklı setler girebilirsiniz emblem yerine. Yine aynı zamanda mesela Raiden Shogun takımda Yelan kullanıyorsanız, hani batarya problemi yok diyorsanız yine öyle bir set tercih yapılabilir. Yelan için söyleyeyim ben nacizane. Eula'mız var. The Unforged var. The Unforged Eula'da kalkanla korunuyorsa mantıklı. Zhongli falan gibi bir şey varsa takımda mantıklı. Yani uzun süre kalkan veren bir karakter varsa mantıklı. Ama yine de galiba Unforged'ın diğer silahlara göre hasarı bir tık düşük olacaktır diye düşünüyorum ben. Bilemedim ya, bir denemek lazım. 61'e 192 gayet güzel bir Eula. 4 parça Pole Flame benim önerdiğim bir set zaten. 5 4 6 ultiyi geliştirebiliriz. E'yi geliştirebiliriz. Düz vuruşları geliştirebiliriz. Ya bunun hepsini Eula'yı 10 10 yapabilirsin. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Yani dediğim gibi Eula'yı full yapabilirsin. Kalkanlıysa en iyi Unforged. Yani dediğim gibi yani kalkan varsa zaten kullanılabilen bir silah. Onu ben de söyledim. Ama ben Eula'da şahsen hani böyle bir dizim önermiyorum. Şey daha mantıklı bence, işte Wolf Gravestone ya da veya kendi silah gibi bir şey verip hani işte bir tane daha buz karakteri Mika veya bir tane daha Rosaria gibi bir şey koyup ondan sonra bir takıma Raiden Shogun gibi bir şey koymayı daha mantıklı buluyorum. Ama böyle kullanılıyorsa da no problemo. Yani bu da güzel. Teşekkür ederim hesabını incelettiğin için, aramıza hoş geldin. Tuzlu Pop'cum hoş geldin. Teşekkür ederim hesabını inceletmek için. İnceletmek istediğin için pardon. YouTube'cum sen de hoş geldin. Hi YouTube alabiliriz. Şimdi AR61 hesap. Zhongli'miz var. Deathmatch iki parça Gladiator, iki parça Tenacity of Minute. Enteresan bir dizilim. 70 195 güzel, fena değil. Yoimiya'mız var. Thundering Pulse var. 82 213. Yoimiya'da crit rate'in yüksek olma olayını ben duydum yani. Hype'liyor falan da yapmıştı bunu bizim chatten. Yani crit rate yüksek olunca daha rahat ettiklerini söyledi insanlar. Böyle bir şeye ben karşı değilim bu arada Yoimiya'da bu yüzden. Haberiniz olsun. Nahida'mız var. 4 parça Deepwood Memory Sacrificial standart bir Nahida. 993 EM gayet güzel. 7 10 10. Kazuha'mız var. 922 EM 172 Energy Recharge gayet iyi. Gayet iyi bu arada. Yani Iron Sting'le beraber Energy Recharge gayet iyi. Bayağı güzel gelmiş. Tebrik ederim. Güzel. Ayakamız var. Misty Peter 4 parça biliriz. 35'e 279. Çok güzel bir ayaka. Çok güzel bir ayaka. Tebrik ederim yani Miko bir ayaka.
Shenhe'miz var. Calamity var. Gayet güzel. Her karakterin de maşallah kendi silahı var kardeşim yani Zhongli hariç. İki parça Galata, iki parça Şimine bak. Güzel. Olur. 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 4000 atak Shenhe. Çok güzel. Çok tatlı. Bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Yüzdelik atak altına ya crit oranı biraz şey. Madem hani yüzde atak, yüzde atak, yüzde atak verdin. O zaman buraya otur mesela uğraş. Yani bunlar çünkü çok düşen artifactler yani. 20 10 yapmaya çalış mesela, anladın mı? Yani crit rate'i biraz yükselt yani, bir tık da vursun yani. Ganyumuz var, Skyward Harp var. Olabilir yani, genelde başka tercih kullanılıyor ama Skyward Harp hiçbir şey yoksa kullanılabilir. Yani 5 yıldız güzel bir şey, ok. Ben seviyorum. 57'ye 255. Crit rate'i bu kadar yüksek yapmana gerek yok. 45'te sabitlesen yeterli. Olayı şu. Ganyu'nun dışında başka bir buz karakteri kullandığın için takımında otomatik %15 zaten gelecek oradan. O yüzden hani orada bir şey yok yani. Crit rate'i bu kadar arttırmanın bir anlamı yok. Full crit damage üzerine gidebilirsin Ganyu'da. Venti'miz var. Favonius 4 parça VV güzel. 145 Elemental Mastery not bad. 47 188 250 enerji charge. Enerji charge bence biraz fazla. Burada bir tık Elemental Mastery'yi arttırmayı oynayabilirsin bence istersen. Yani sen bilirsin hani ultisi falan da şeyde vursun diyorsan işte Pyro ile Elektro ile bilmem neyle artık nerede kullanıyorsan öyle bir şey yapabilirsin. Teşekkür ederim hesap için, sağ olsun. Aramıza hoş geldin. Muah. Zaten sen buradaydın gerçi de. Sevgili YouTube, yeniden bir hesap incelemesi karşınızdayız. Charlotte AR53 The World is Yours. Bakalım. Venti var, Favonius var, Bob var. 26'ya 158, 179. Venti Elemental Master'ı niye kasmadım bilmiyorum. DPS Venti gibi bir şey mi oynuyorsun anlamadım onu. Ama güzel, fena bir Vent değil. 4, 6, 7 yeni gelişiyor galiba. Hayırlı olsun. Cyno'muz var, kendi silahı var. Güzel, C0. Elemental Master yok. 4 parça emblem var. Benim önerim burada şahsen 4 parça Thundering Fury girmen. Ama güzel bir Cyno. 76, 133. Crit damage'i biraz az kalmış. Enerji Recharge'da şöyle %160'ın üzerine falan çıktığın zaman %150 160 yaptığın zaman rotasyonu döndükten sonra Cyno ultisini tekrar basabiliyorsun. Nacizane bunu da söyleyeyim. Yoimiya'mız var 80 seviye. Bunları 90'a bas bu arada, üzmez seni yani. Rust var güzel, hiçbir şey yoksa 5 yıldızlık şey olarak yay olarak kullanılabilir bir silah. 4 parça Shimenawa var gayet iyi. 81'e 104 crit damage çok az kalmış yine. Burada sana nacizane tavsiyem crit damage'li bir kask takman. Altına crit rate getir. Hani burada 20 almaktansa 60 al, alttan böyle 10'un 10 falan diz yani crit rate'e. Kazuha var. Kendi silahı var. Henüz daha bir şey dizilmemiş. Daha yeni çalışıyor. 1-4-4. Güzel. Hayırlı olsun dostum. Güzel Kazuha. Yani ileride yaparsın 1000 Elemental Mastery. Mona'mız var. Thrilling Tales of Dragon Slayer var. 1-1-1. Not bad. Güzel. 4 parça emblem var. Olur. Olur yani. Fena olmaz. 139 enerji charge var. Not bad. Dizersin ileride. Jin var. Bir şey yok. Bakalım. Xingqiu var. Jin'e şey öneriyorum ben. Hani 4 parça VV girebilirsin. <clears throat> Nasıl karakter inceletebiliyoruz? Abonelere ücretsiz bakıyoruz. UID atabilirsiniz. Yae Miko ile Kokomi aynı takımda iyi olur mu? Cevaplayın arkadaşlar. 5, 25 tane 5 yıldız karakter var. 13 tane de 5 yıldız silah var benim hesapta. Bakarız. Bakacağız. Birazdan geliyoruz.
Hepsi kasılı değil maalesef. Hiç önemli değil. Sadece böyle yüksek seviye hesaplara bakmıyoruz dostum yani. Her şeyin böyle C6, R5 falan olduğu hesaplara ilgilenmiyoruz zaten çok fazla. Yani böyle hesaplarda normal yani. Hatta bence böyleleri daha iyi oluyor. En azından video izleyen arkadaşlar hani neler kasabileceklerini öneriyoruz. Onlar görebiliyorlar. Şimdi Jean'e 4 parça VV girebilirsin. Mesela bende Bennett yok. Ben o yüzden Jean'e mesela 4 parça Noblesse verdim şimdilik geçici olarak. O da fena vurmuyor yani. Güzel. Ulti ile falan 50K'yı görüyorum. Hani 20'ye 170 bir Jean'im var, böyle çöpten bir Jean. Bennett gelirse ona veririm de çıkarttım, artifactleri koymuştum. Öyle bile ulti ile 50K vuruyor. Ultisini saldırı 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 girdiğiniz zaman ultisini can çekme olayı saldırıdan çektiği için güzel bir şey oluyor. O da fena değil yani. Güzel, o da güzel. Bennett'e baktığımız zaman da, pardon, Xingqiu'ya baktığımız zaman da Sacrificial güzel tercih. C1 gayet iyi. Yine crit value'su çok az. Yani crit rate'in bayağı düşük. Enerji charge'ın fena değil. Güzel. Sacrificial'ı biraz daha yükseltirsen, Refine seviyesini yükseltirsen seni üzmez. Daha güzel olur. 1-6-6 ultiyi 10 yaparsın. 9 yapabilirsin. E'yi 6'da bırakabilirsin. 9'da çıkarabilirsin. Tercih meselesi. Bennett var. Favonius var. 4 parça, pardon, 2 parça emblem, 2 parça Noblesse var. Bennett'te şahsen 4 parça Noblesse yapmanı tercih ederim ben. Yani öneririm sana bunu. Buraya enerji Elemental Mastery bonus değil de can can iyileştirme bonusu getirebilirsin. DPS yapmanı çok önermem. Çünkü senin takımda zaten işte Venti olsun, Cyno olsun. Alucard 130 TL göndermiş. Teşekkür ederim Alucard'cığım, sağ ol. Okuyacağım birazdan. Yoimiya olsun falan gibi karakterlerin Welkin çekilişi için tebrik ediyor.
Welkin kazanana hayırlı olsun.
Sağ olun arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz DPS'lerin olduğu için hani Bennett'te böyle bir DPS dizilimine gitmem bence mantıklı olmaz ama yine de sen bilirsin. 4 parça Favonius Sword var. Ya 4 şey pardon 4 yıldızlı Favonius Sword var. Güzel. Şeyi de kullanabilirsin. Sumeru'dan aldığımız iç kabuk kılıcı var. Yeşil bir kılıç. Onu da kullanabilirsin. Onun da adı Sapwood Blade gibi bir şey de oyunda İngilizcesi herhalde. O da galiba en yüksek atak değerlerine sahip kılıçlardan bir tanesi. 4 yıldızlı olarak haberin olsun. Çünkü Bennett'in ultisinde verdiği saldırı buff'ı karakterin seviye atlarken yükseldiği saldırı şeyi statı artı silahtan gelen temel en yani birinci saldırı özelliğinden geliyor. Artifactlerden gelen saldırı bonusları etkilemiyor Bennett'in buff'ını. O yüzden öyle bir şey yapabilirsin. Aramıza hoş geldin. Hesabı incelediğin için teşekkür ederim. Mua. Öpücük kazandım. Bir de ünlem DC ünlem YT yazarsan da o kanalları inceleme şansın olabilir. Dark'cığım hoş geldin aramıza. Yelan'ımız var. AR60 bir hesap. Yelan 90. C0 Aqua var. R1 90. Güzel. 55'e 267 122 enerji charge. Enerji charge biraz düşük kalmış. 2 parça Heart of Deep, 2 parça Tenacity of Millet var. Galiba bataryası olan bir takımda kullanılıyor Yelan. Öyle yorumluyorum ben. Nahida'mız var. Kendi silahı var. 4 parça Deep Wood Memory, 1000 Elemental Mastery. Gayet güzel bir Nahida. 6 9 7. İnşallah bunda bir an önce ona basarsın. Ayakamız var. Mr. Peter var. 4 parça Blizzard var. Güzel. 50'ye 232. 50 acaba Ayaka hani boss katili yapmak istediğin için mi 50 duruyor yoksa fiziksel oynamak istediğim için bilmiyorum çünkü düz vuruşları 10 yapmışsın. Benim buradaki tavsiyem şöyle oluyor. 20 ile 30 arasında bir crit rate, olabildiğince crit damage oluyor Ayaka için. Nacizane bunu da söyleyeyim. Ganyu'muz var. Hunter's Path var. Güzel bir silah. Fena değil Ganyu için. Ya bir şey yoksa tercih edilebilir. Bence gayet iyi bir silah.
4 parça Wonderer Trop var. Ganyu'da bu kadar crit rate'i ben mantıklı bulmuyorum. 45 yapsanız yetiyor. Yanlış anlamayın hani. Burada Salsan yayını çok güzel ödül almış. Teşekkür ederim Salsancığım. O senin güzel bakan gözlerin. Mua. Dediğim gibi burada şeyde Ganyu'da 45 crit rate yapsanız yeterli oluyor. Çünkü başka bir hani buz karakteri kullanıyorsunuz. %15 oradan geliyor. İşte Ganyu'nun pasif var vesaire falan filan. O şekilde oluyor diyebilirim. Onları o şekilde yapabilirsiniz. Magicim hoş geldin. Teşekkür ederim takip için. Nasılsın, iyi misin? Zhongli'miz var. C1 4 parça Tennis of Millet Black Tassel var R5. 57 106. Ben 40k can şöyle düşünüyorum Zhongli'de. Çekiliş nasıl katılırız? Çekilişi yaptık dostum. Çekilişi yaptık. Haftaya cumartesi bir tane daha var. Her hafta cumartesi günü Welkin çekilişimiz var. Çekilişi yaptık. Haftaya cumartesi artık gelirsen bekleriz. <clears throat> Ama aramıza hoş geldin. Ünlem DC, ünlem YT yazarak da bu kanallar üzerinden çekiliş duyurularını takip edebilirsin. Ayrıca her gün pazar günleri hariç öğlen saat 12.30'da yayındayım. Oralara gelip çekiliş hakkında bilgi alabilirsin. Bir de 1000 takipçi bir çekilişimiz olacak. Hani yani o hafta artık 1000 olur muyuz olmaz mıyız bilmiyorum. 1000 takipçi olduğumuz günde ekstra bir çekilişimiz olacak. Haberiniz olsun. Zhongli'de şunu söylüyorum. <clears throat> Diyorum ki ben iki parça Tennis of Millet, iki parça Noblesse, eline de Homa. Homa varsa Homa çok güzel bir tercih oluyor. Böylelikle hem sub DPS hem DPS oluyor hem de support oluyor Zhongli takımda. Ben öyle daha mantıklı buluyorum. Çünkü ultisini vurduğu hasar canından çekiyor. Yani 40k can kasıp ultiden hasar vurmuyorsam ben kendi adıma çok verimli olduğunu düşünmüyorum. Ama böyle de kasılabilir. Yani standart bir Zhongli dizimi zaten böyle oluyor önerilen dizilimlerde. Bu da güzel, kötü değil, fena değil ama vurması için ben o şeyi de öneriyorum. Xiao'da Vortex var. Niye Xiao'ya Vortex'i verdin, Zhongli'ye Black Tassel'ı verdin bilmiyorum ama belki Vortex'i Zhongli'ye versen daha iyi olabilir ama başka mesela Xiao ile Zhongli oynamak istiyorsan Xiao'ya Homa'yı da verebilirsin. O da güzel oluyor mesela Xiao'da. Bakalım 69'a 191 crit damage biraz düşük. Vortex'ten kaynaklı olarak düşük yani. Anlıyorum. 9-9-10 güzel bir Xiao. Güzel. Ben bir şey demiyorum yani. Homa'mız var. Hu Tao ile beraber C0. 329 Elemental Mastery 47 285 çok güzel bir Hu Tao. 887 çok güzel bir Hu Tao. Mükemmel bir Hu Tao. Zaten kombinasyonu değiştiriyorum. Aynen mantıklı yapıyorsun yani. Doğru, doğru söylüyorsun. Gayet güzel bir Hu Tao kanka. Yani ellerine sağlık yani. Harika, tadından yenmez bir Hu Tao. Yoimiya'mız var. C0 Rust'ımız var. R5 4 parça Shimenawa 52 196. Crit value bayağı düşük. Niye düşük? Rust'tan dolayı anlaşılıyor. 14'e 7, 13'e 5 falan gelmiş. Bunlar böyle 20'ye 10 civarına falan çıkarsa daha tatlı, daha böyle memnun edici seviyelere gelir. 33 var bir tane. Güzel, bunu değiştirmeyebilirsin. Ama belki 20'ye 10 yaparsın. Hani biraz daha böyle istatistikler yani optimum değere yaklaşıp birbirine yaklaşacağı için bir tık daha belki olabilir. Bilemedim yani ama 33'ten vazgeçilmez gibi gözüküyor. Bir de Elemental Mastery'i özellikle Kazuha varsa Kazuha ile kullandığın zaman Yoimiya'da, hani sen biliyorsundur da bilmeyen arkadaşlarımız varsa Kazuha ile Yoimiya Vaporize takımlarında yani Kazuha, Bennett, işte Xingqiu şey gibi Yoimiya gibi takımda 100k şeyler oluyor. Güzel böyle bir crit value diziliminde işte 60'a 260, yemeğin böyle 70'e 250 gibi bir dizilimde 100k Vaporize damage'iniz oluyor Yoimiya'yla. Tabii kendi silahı da varsa öyle bir karakter haline dönüşüyor. Haberiniz olsun. Yani almaya oynanmaya değer burada gördüğünüz bütün karakterler. Teşekkür ediyorum Darkçım hesabını incelediğin için. Aramıza hoş geldin ayrıca. Mua.